Tekrar merhabalar değerli izleyiciler. Bu bölümde konuğumuz fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Turan Uslu. Kendisiyle omuz hastalıklarına ilişkin e, sorularımı soracağım. Sağlık Gündemi'nin Instagram sayfasından sorularınızı hocamıza iletebilirsiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Hoş bulduk.
E, omuz nasıl bir eklemdir e, diye başlamak istiyorum sorularıma.
Evet, omuz aslında tek bir eklem değil, birkaç tane eklemin birleşimi, üç eklemin bir arada olduğu bir eklem. Vücudun açıklığı en fazla hareket olan bir eklemi. Buna karşılık eklem yüzeyi çok az.
Hı hı.
Dolayısıyla son derece instabil bir eklem, sığ bir eklem, çok derin bir eklem değil. Dolayısıyla omuzdaki ağrıların çoğu yumuşak dokulardan kaynaklanıyor. Diğer eklemler gibi eklem kıkırdağında veya eklemin kemik yapılarında çok problem, problem çok nadir oluyor. Buna karşılık yumuşak dokuları ile ilgili çok fazla sorunla karşılaşıyoruz.
Omuz bölgesindeki ağrıların nedenleri nelerdir?
Birçok nedeni var. Biz bunu e, içsel ve dışsal olarak ayırıyoruz öncelikle. Yani omuzun kendinden kaynaklanan ve omuz dışı sebeplere bağlı ağrılar olarak ikiye ayırıyoruz. E, omuzun kendinden kaynaklanan sebepler, omuz ekleminde tutan iltihap romatizmalar. Onun dışında omuz eklemindeki e, eklemi hareket ettiren tendonlardaki yırtıklar, rotator manşet, manşet tendinitleri veya yırtıkları diyoruz.
Hı hı.
Bazen bu tendonlarda kopmalar oluyor. Ee, yine e, omuz eklemindeki bağ yaralanması, bağ zorlanmaları çok e, çok sık görülüyor. Yine omuz ekleminde osteoartrit dediğimiz e, eklem kireçlenmesi, hani çok e, diğer eklemlere göre daha nadir olmakla birlikte gözüküyor.
Evet.
Dışsal nedenler özellikle boyun bölgesinden omuz ağrı, omuza çok ağrı yansıyor. Duruş bozukluklarına bağlı, işte kamburluğa bağlı, e, skolyoza bağlı omuz ağrılarıyla çok sık karşılaşıyoruz. E, yine e, bazı iç organ hastalıkları, işte karaciğer, safra kesesi hastalıkları bazen omuza vuruyor. Nadiren e, kalp krizleri e, omuz ağrısı şeklinde kendini gösteriyor. E, ya basit gaz sancısı gibi basit bazı hastalıklar da omuz ağrısıyla e, kendini gösterebiliyor. Tabii birçok hastalık aslında omuzda sebep oluyor. Özellikle diyabet, diyabet, hipotiroidi.
Onu soracaktım. Ee, sistematik hastalıklardan hangileri omuz ağrısına sebep olabilir?
Ee, özellikle diyabet e, omuz ağrısına çok sık sebep oluyor. Çünkü e, donuk omuzun önemli sebeplerinden bir tanesi de diyabet hastalığı.
Yani şeker.
Yani şeker hastalığı. Evet, şeker hastalarında az önce de iki meslektaşımız da nasıl şeker hastaları gözleri etkiliyorsa, damarları etkiliyorsa, iç organları bir şekilde etkiliyorsa, e, omuz eklemi de e, şeker hastalığının en fazla etkilediği e, eklemlerden bir tanesi.
Hı hı. Evet.
Hatta ve hatta e, uzun çalışmalar yapmışlar. İşte daha erken yaşlarda omuz ağrısı olan hastaları takip etmişler veya donuk omuz olan hastaları takip etmişler. Bunların bir kısmında, sadece bir kısmında ileri dönemlerde don, e, diyabet hastalığı, aşikar şeker hastalığı ortaya çıkıl, çıktığı gözükmüş.
Hocam donuk omuz, omzun hareket etmemesi mi?
Donuk omuzun, donuk omuz, omuzun hareket etmemesi, omuzun hareket kısıtlığı, bu ağrılı da olabilir, ağrısız da olabilir.
Hı hı.
Genellikle ağrılı olur, çok şiddetli ağrılı olur.
Evet.
Ee, bir süre ağrıdıktan sonra donuk omuz hastalığı, hastalık tam oturduktan sonra ağrısı kaybolur, ağrısı azalır ama hareket kısıtlılığı devam eder. Burada tabii e, fonksiyonel bir kısıtlılıktan e, söz ediyoruz. Hasta saçlarını yıkamakta zorlanır, kılık kıyafetini giymekte zorlanır, öz bakımda zorlanır, günlük mesleki iş, işlerini yapmakta zorlanır, mesleğini icra edemez. E, hakikaten çok ciddi, çok sıkıntılı ve çok sık görülen bir hastalık.
Teşhisi kolay konulabiliyor mu? Ve ya da cinsiyete göre değişiyor mu, yaşa göre?
Teşhisi çok e, teşhisi çok kolay konuyor. Muayene ve hastanın ifadesi yeterli. E, ama altta yapan, altta yatan sebebi araştırmak bazen e, sıkıntı olabiliyor.
Hı hı.
Bir tiroid hastalığı mı var, bir diyabet hastalığı mı var veya bir kardiyovasküler problemi var ya, ya da hasta bir ilaç mı kullanıyor? Birçok sebebe bağlı olarak e, donuk omuz hastalığı ortaya çıkabilir. Ama e, donuk omuz hastalarının çoğunda e, maalesef hiçbir sebep bulamıyoruz. Biz buna idiopatik diyoruz. Yani hiçbir sebebe bağlı olmayan donuk omuz hastalığı da oldukça yaygın.
Hı hı.
E, sıklığı gittikçe artıyor. Bunun bir sebebi de e, masa başında çalışma, fiziksel aktivitenin e, gittikçe azalması ciddi bir problem.
Yani mesleklerinde etkisi var.
yirminci Tabii tabii kesinlikle.
Hareket halinde olan mesleklerde daha mı az?
E, hareket halinde olan e, mesleklerde yok değil. E, onlarda da çok sık gözüküyor. Ama onlarda nispeten daha az gözüküyor.
Peki hocam, gebelikte e, omuz ağrısına neden olunabiliyor mu gebelik durumu?
E, gebelikte tabii o genel olarak omuz, boyun, sırt ağrıları çok gözükür. Onların bir parçası olarak. Bunun birçok sebebi var. Gebelikte duruş bozuluyor. E, gebelikte e, göğüslerin ağırlığı ekstra artıyor. O da e, omuza yük olarak, askı olarak biniyor. Yani gebelikte omuz ağrıları daha fazla oluyor. Biz bu, bu durumlarda çok fazla e, müdahale olmuyoruz.
Hı hı.
Doğumun e, gerçekleşmesini bekliyoruz. Bundan büyük bir kısmı geçiyor. Ama e, tabii bebek bakımının da omuza ekstra yükleri var. Çünkü e, o çocuğu besleyeceksiniz, emzireceksiniz, işte altını değiştireceksiniz, sürekli öne eğileceksiniz, e, kucağınıza tutacaksınız. Bunlar da omuza ekstra bir yük bindiriyor. Hem gebeliğin hem e, çocuk bebek bakımının omuzlar üzerine e, etkisi var maalesef.
Peki gebelikte böyle bir ağrı olduğu zaman ne önerirsiniz?
Bunları tedavi edebiliyoruz. Hani gebelikte ne var? İşte görüntüleme yapmıyoruz. Bazı ilaçları kullanmamızla ilgili problemler olabiliyor ama bizim yaptığımız tedavilerin çoğu gebelikte de uygulanabiliyor. İntramusküler stimülasyon tedavisi, gerek egzersiz tedavisi. P R P ile ilgili çelişkili yayınlar var. İşte yap, gebelikte yapılmamalı diyenler var. Ben yapılmasının çok ciddi bir sıkıntı oluşturacağını düşünmüyorum. Hatta hatta bazen yapıyorum, yaptığımda oluyor ama olabildiğince az yapmaya çalışıyoruz. Ee, onun dışında ilaç vermek sıkıntılı oluyor. Yani ondan dolayı sıkıntılar oluyor.
Evet.
Yoksa e, bir hasta gebe diye, yani omuzu ağrıyor diye tedavi etmemezlik yapmıyoruz.
Ama yine de tedavi edilebiliyor. Peki günlük hayatta omzu ağrıyan birisine önerebileceğiniz egzersiz önerileri neler olabilir?
Egzersiz e, var, onlar böyle bir sürü sitelerde var. Omuz egzersizleri, omuz açıcı egzersizler, omuzun e, kuvvetini artırıcı egzersizler birçok var. Burada önemli olan e, hastanın o egzersizleri yapıp yapmaması, ne kadar yapması e, ve Hangi egzer, hastanın hangi egzersizden faydalanacağı, bu çok e, geniş spektrumlu bir şey. E, bazen birkaç tane basit egzersiz bile hastanın işini kolaylaştırıyor e, ve gerçekten çok iyi sonuçlar alınabiliyor. Diğer bütün e, tedavi kombinasyonlarında omuz egzersizlerinde rolü var. Onun dışında neler yapıyoruz omuz egzersizleri, e, omuz ağrılı hastalar için? E, P R P çok yapıyorum ben. E, özellikle tabii tabii tedavi yöntemi olarak e, eğer bir tendonda, bir e, ligamentte yırtık varsa işte hastanın kendi kanını alıp e, oradan trombositleri ayrıştırıp trombositleri parçalayıp e, trombositin içinde bulunan işte e, büyüme hormonları, oradaki iyileştirici growth hormonlar, işte e, bağ dokusunu artıran hormon e, maddeleri, hormon gibi benzeri maddeler bunlar.
Tedavi yöntemi olarak.
E, o bölgeye enjekte ediyoruz. E, bu çok fazla etkili e, ama hani bir defa yapmak yetmeyebiliyor.
Gerçekten ağrı üzerinde etkisi oluyor mu hocam?
Bazen bir iki defa, bazen üç defa yapılıyor.
Hı hı.
E, onun dışında intramusküler stimülasyon tedavisi veya e, e, kuru iğne tedavisi, daha önce de programlarımızda bahsetmiştik.
Onun e,
O da kısalmış ve kontrakte olmuş, kısalmış.
P R, onu kuru iğne mi demek istiyorsunuz?
Evet, evet, evet. Evet, evet. O kaslara yaparak onu uzatıyoruz. Mutlaka fizik tedavi ve rehabilitasyon uygulamalarının rolü var. Özellikle akut dönemde soğuk uygulamalar, kronik dönemde ve subakut dönemde e, sıcak uygulamalar. E, onun dışında benim çok tercih ettiğim tedavilerden bir tanesi donuk omuz, özellikle yapışık omuzda diyoruz biz ona. E, hastaya omuz eklemini e, bir serum fizyolojikle, çok yüksek volümlü bir serum fizyolojikle e, omuz eklemini şişirerek o omuz eklemindeki yapışıklıkları çözmeye çalışıyorum.
Yani iğneyle mi yapıyorsunuz?
Tabii o da iğneyle yapılıyor. Tabii bütün bunlara rağmen
Acıyor mu? Ağrısı oluyor mu hocam?
e, tabii ki acıyacak bir miktar. Çok az, çok fazla değil.
Peki kaç seans?
Çok nadiren cerrahi müdahale gerekiyor tabii ki.
Kaç seans yapıyorsunuz?
Ya normalde altı, bazen sekiz ama donuk omuzdan dolayı bana bir yıl gelen hastalar var ama bunlar tabii beş yıldır e, kıyafetini bile giymekte zorlanmış. E, yüzlerce, binlerce, belki yüzlerce doktora gitmiş. Ülke ülke dolaşmış, hatta doktor doktor.
O ne kadar süre geçtiyse hastalıkla tedavi süresi de o kadar uzuyor diyorsunuz.
O, tabii tabii o kadar. Yani bir kural değil ama bazen yeni gelen hasta da çok uzun sürebiliyor.
Genelde.
Ama uzun sürüyorsa, ne kadar uzun süre, süreli olursa hastalık, ne kadar ağır olursa, ne kadar e, geç müdahale edilirse sonuçta o kadar e, yavaş oluyor.
Evet. Hı hı.
Ama sonuçta bütün hastaların omuzlarını açmayı başarıyoruz.
Peki hocam kuru iğne tedavisiyle hangi hastalıkları tedavi ediyorsunuz?
Bizim kliniğimizde en fazla yapılan ve en fazla talep gören tedavi, e, o kadar çok hastalık var ki yüz felcinden gerilim tipi baş ağrısına, migrene, işte omuz ağrılarından, tendon kopmalar, kopmaları demeyelim de yırtıkları, kopma olunca cerrahi müdahale gerekebiliyor.
Evet. Hı hı.
Onun dışında bağ hasarları. Evet,
Onu biraz açar mısınız? Yani o ince uzun iğneleriniz var. Onu belli bölgelere batırıyorsunuz.
evet, evet, evet. Kısalmış ve kontrakte olmuş. Dolayısıyla hareketi engelleyen veya hareketi tam yapmamıza mani olan bir ip düşünün, bir şey hareket ettiriyor. O kısalırsa hareket kısıtlı olacak. Yani istediğiniz kadar e, E, kasın boyunu uzatıyor.
Evet.
Hem kasın canlılığını artırıyor, hem kasın kanlanmasını artırıyor, hem kastaki kısalığı yani kontraktürü e, gideriyor. Sizin bunu ilaçlarla temin etmeniz mümkün değil.
Hı hı.
E, dolayısıyla hasta e, son derece e, konforlu bir tedavi oluyor.
Peki
Ağrılı değil kesinlikle, hani çok e, öyle korkan hastalar falan oluyor. Yani
değil, bana da geçen gün e, uyguladınız. Şöyle batırınca hiç acımadı.
öyle çok acıyan bir şey değil.
Peki hocam, e, akupunkturdan farkı nedir?
Aslında ikisinin tek benzerliği ikisinde de iğnenin kullanılması.
Evet.
Yani e, yani kes, tamamen farklı.
Bölgeler olarak fark ediyor.
Akupunkturda bir takım noktalar var. Bunda noktalar yok, adaleler var. Bu daha fonksiyonel bir tedavi aslında. E, fonksiyonel tıp e, sınıfına girebilir. E, diğeri tabii kadim bir medeniyet. Eski Çin kültüründen e, gelen. İşte omuz ağrısı için, işte ben geçmişte yaptığım için biliyorum. E, dizin alt tarafında bir nokta var. İşte ayağın tabanında bir nokta var.
Ha, ama omuz için de ayak altına uygulanıyor.
Böbrekteki hasta... Tabii tabii tabii. Ama e, intramusküler stimülasyon tedavisi veya e, kuru iğne tedavisinde öyle değil.
Ama öyle değil.
O bölgeyle ilgili tedavi yapıyorsunuz. Yani bunun akupunkturla çok fazla bir benzerliği yok. İğneler çok daha uzun, e, uzun, e, evet.
Peki hocam, evet, evet uzun.
Uzun süre kalmıyor. Akupunkturda yirmi dakika kadar tutuluyor. Arada stimüle ediyorsun. Bunda öyle değil. Hani bazı çok böyle kronik vakalarda böyle bir iki dakika tuttuğumuz e, oluyor. Bazen idrar kaçırma e, oluyor. Özellikle hanımlarda çok sık görülen. E, onu da hazne kaslarının etrafına yaparak onu elektrikle uyarıyoruz. Hani etki biraz artsın diye. Onlar da bir yirmi dakika kadar tuttuğumuz oluyor. Ama onun dışında tedavi seansı kısa sürüyor.
Peki kış aylarına giriyoruz. Seyircilerimize bu noktada e, ağrıların, ağrılardan korunmak için ne gibi uyarılarda bulunabilirsiniz?
Vallahi aslında ağrıların kışla e, yazla çok fazla bir alakası yok.
Öyle mi?
Bazı ağrılar var sıcak havaları sever. Yani mesela kas iskelet sistemi hastaları, miyofasiyel ağrılar, osteoartrit ağrılar sıcağı sever.
Sanki kış gelince ağrı artıyor gibi bir algı var hocam.
Mesela fibromiyajinin bazı ağrı türleri var. Mesela sıcağı sevmez. Mesela iltihaplı romatizmalar sıcağı sevmez.
Hmm.
Onların ağrıları yazın daha çok artar. İşte kaplıcalara e, gittikleri zaman şiddetlenir.
Evet. Hı hı.
Hatta çok daha e, dramatik e, sonuçlarla karşılaşıyoruz.
Evet.
Hasta etrafından doğma bilgilerle e, işte e, kaplıcaya gidiyor veya belki aile hekimine de soruyor. Onlar da çok bu konularda çok bilgili olmadıkları için e, işte kaplıcaya gidiyor.
Hı hı.
Bir bakıyorsunuz ki e, kalçadaki romatoid artrit işte kalçada kalça başının kemikten tamamen e, içeri e, girmesine çok ağır, gerçekten zor durumlara sebep olabiliyor. E, yani kışla yazla çok alakası yok. Ama suni olan, doğal olmayan iklimlendirmeler, işte klimalar, bazı cereyana maruz kalma, işte rüzgar gibi, e, bunların e, ağrıları artırdığını biz biliyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, bu biraz felsefi tarafı olacak işin. İnsan vücudunda bir enerji beden olduğundan bahsediyor. Bunlar benim tabii konum değil. E, bu sürekli e, hava sirkülasyonuna maruz kalmak o enerji akışlarını değiştiriyor muhtemelen. Benim yine bu konum olmadığı için bunun ayrıntısına girmek istemiyorum.
Hocam P R P ve İ M S kuru iğneden başka uyguladığınız bir tedavi var mı ağrılar için?
Çok fazla tedavi var aslında.
Neler?
Mesela duruş bozuklukları için bizim e, özel getirdiğimiz, geliştirdiğimiz postürel destek aparatları var.
Hı hı.
İnanılmaz bir şekilde etkili.
O da ağrıya iyi geliyor.
Ee, tabii tabii sırt ağrısı için geliyor hasta. Özel bir aparat veriyoruz. Onu altı ay kadar e, kullandırıyoruz. Ve üç santim, dört santim, hatta altı santim e, boyu uzayan işte e, hastalar oluyor.
Ne güzel. Peki korseler de takıyorsunuz.
Duruş bozukluğu düzeni.
Onlar ağrıya iyi geliyor mu?
Korseler özel, e, özellikle e, bel ağrılarında bizim e, kullandığımız bir korse var. E, normal endüstriyel korselerden farkı şu. E, hasta geldiği zaman ihtiyaç neyse o korseyi o anda hastanın vücuduna uygun olarak ölçüsünü alarak yapıyoruz.
Yani ölçüsünü alarak ona uygun, kişiye özel.
E, kişiye özel. Onlar da oldukça özellikle e, mesela çok yaşlı, artık ameliyat olamıyor, işte omurilik kanalı daralmış veya daha önce müteaddit defalar, multiple çok sayıda ameliyat olmuş ama buna rağmen e, günlük aktiviteleri kısıtlı.
Hı hı.
Yatak, yatağından kalkamıyor, belki bağımsız olarak tuvalete gidemiyor, lavaboya gidemiyor. E, bu hastalarda oldukça iyi sonuçlar veriyor. Veya bazı meslekler var. Mesela kamyon şoförüsünüz ve beliniz ağrıyor.
Evet.
Veya bilgisayar mühendisisiniz ve beliniz ağrıyor. Veya e, eğilip doğrularak ya, <laughs> avukatlık hareketli bir meslek nispeten.
Avukatsınız. <laughs>
Yani evet, mesela akademisyensiniz ama beliniz ağrıyor. Yani o belinizin sizin sürekli desteklenmesi lazım. Çünkü oturarak yapılan bir iş. İnsan ayaktayken beline yüz kiloluk bir yük biniyorsa, ben bunu birim olarak söylüyorum.
Evet.
E, oturduğu zaman binen yük yüz elli kilo oluyor.
Daha fazla.
Yani dolayısıyla oturarak çalışanlarda bel ağrısı e, çok daha fazla gözüküyor.
Hı hı.
Ve e, bu pozisyon sürekli yüklendiği için yani çalışan bir makineyi tamir etmek e, çok daha zor. Hatta onunla ilgili espriler de vardır.
Evet. <laughs> Evet.
Evet, evet.
Ee, hocam son olarak söylemek istedikleriniz varsa alabilir miyiz?
Ben şunu söylüyorum, bizim hastalıklarda özellikle korunmak, yani korunma kurallarına uymak, inanın tedavi olmaktan çok daha kolay ve ucuz. Bu nedenle mutlaka izleyiciler mutlaka fiziksel olarak aktif olmalı, aktivitelerini de abartmamalılar.
Hı hı. Evet.
Mutlaka ağırlık ve yük taşımalı ama taşıdıkları yükleri de abartmamalı, abartmamalılar.
Hı hı.
Mesela geliyor genç bir hasta spor salonuna gitmiş. Böyle güzel pazuları var, işte güzel üçgen vücudu var. Ama insan vücudunun anatomik kapasitesi belirli.
Evet.
E, supraspinatus o irileşmiş, sıkışmış kemiklerin arasında. Omuz ağrısından dura, duramıyor. Yani hiçbir şeyi abartmadan normal taş devri insan nasıl yaşıyorsa, bundan yüz yıl önce atalarımız, babalarımız nasıl yaşıyorsa öyle bir hayat.
Hı hı. Hı hı.
En azından bir, bir miktar bu şekilde yaşamaya çalışmak lazım.
Evet, peki hocam çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. Değerli izleyiciler, kısa bir aradan sonra tekrar karşınızda olacağız.